İlk defa Kütahya Belediyesi ile böyle bir hizmet protokolü imzalayıp Sayın Rektörümüzle Belediye Başkanımız arasında tripy markasıyla sürdürülebilir ve temiz enerji konusunda öncülük yaptığımız için Gazi Üniversitesi adına mutluyum. Ee, Bisikleti kullanan tüm kesimler, hedefimiz temiz ve sürdürülebilir ulaşımı rahatlıkla sağlayabilecek bir düzeye gelir.
Dünyada birçok ülkede ve şehirde halihazırda kullanılmaktadır. Ama ülkemizde Kütahya'mız e, Sakarya olarak da e, hizmetine başladığımız yerlerden birisidir. Bundan dolayı e, Sayın Belediye Başkanımıza, yöneticilerimize bu vizyonlarından, bu yenilikçi girişimlerinden dolayı çok teşekkür ederiz. Telefonunuza indireceğiniz mobil uygulama ile herhangi bir yerden bisikletimizi kiralayabilirsiniz ve dilediğiniz yerde bisikleti bırakabilirsiniz. Bir istasyona ya da bir noktaya bırakmanıza gerek kalmadan. Bu dördüncü nesil yeni teknoloji bisikletlerin sağladığı bir e, özelliktir. Yani dilediğiniz yere bırakabiliyorsunuz.
Birçok ilki yaşattığımız şehrimizde yeni bir ilki tanıtacağımız bu toplantıya hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Elektrikli, e, bataryalı bisiklet uygulamasını inşallah bugün yapacağımız bu törenle beraber başlatmış olacağız. Kütahya'da merkezde özellikle ulaşımın rahatlatıldığı, alternatif sistemlerin devreye sokulduğu, toplu taşımada yeni modellerin devreye sokulduğu bir yıl olarak ilan ettik ve bunun ilk uygulaması olarak da vatandaşın toplu taşıma aracı olarak kullandığı iki yüz seksen yedi aracımıza devletin verdiği altmış beş yaş üstü ve diğer serbest biniş hakkı olan vatandaşlarımıza destek amaçlı katkının dışında kalan açık olan kısmı tam bilet üzerinden tüm vatandaşlarımıza belediyenin tamamladığı bir sistemi uygulamaya geçirdik. Bazı şoförlerimiz haklı olarak devletin verdiği katkıyı az bularak bedavacı gibi görmeye başladılar bunları. Durakta gördüğünde almadan geçti. altmış beş yaş üstündeki vatandaşa ne bu akşama kadar dolaşıyorsun bedavacısın dedi. Bunlar insan onurunu zedeleyici davranışlar olduğu için buradan hem vatandaşlarımızı bu sıkıntıdan kurtarmak hem de o ulaşım hizmetini veren işletmecileri rahatlatma adına tam bilet üzerinden aylık yaklaşık bir ile bir buçuk milyon T L olmak üzere on sekiz aydır yirmi milyon liraya yakın desteği bu şehirde Türkiye'nin ilk ve tek şehir olarak uygulamaya koyduk. Elektrikli bisiklet uygulaması, scooter uygulamasını yine burada başlattık ama bu biraz daha farklı. Uzaktan kontrollü, istediği yerde bırakıp oradan e, ilgili elemanların e, şarjı bittiyse şarjını değiştirip tamamladığı veya alması gerekiyorsa aldığı bir sistemle yönetiliyor. İlk kez Sakarya ilimizde ve Kütahya'da, Türkiye'de başlatılmış olmasından biz de memnunuz. E, nasip olursa e, bu Uygulamanın başlamasıyla birlikte şehrimizin değişik yerlerinde talebin yoğun olabileceği veya kullanımın rahat olacağı yerlerde yine Gazi Üniversitemizin bilim adamları aracılığıyla yapılacak saha analizleri sonucunda şehrimizin uygun yerlerine bu e, bisikletlerimizi yerleştirerek oradan vatandaşlarımızın kullanmasını sağlayacağız. Biraz önce arkadaşlarıma sordum, ne ödeyecek vatandaşlarımız buna deyince kredi kartı üzerinden bir dakikalığına iki lira bir ücretle kullanabilecekler. Ona da gençlerimiz baksın, herkes kendine uygun olması halinde inanıyorum ki bunu değerlendirecek. Belki zaman içerisinde ücretlerde güncelleme, eksiltme veya artma yönünde olabilir. Kazasız belasız kullanımlar Rabbim nasip eylesin diyerek bu yeniliği şehrimize tanıtmanın onurunu ve mutluluğunu yaşadığımızı sizlerle paylaşıyorum. Katılımlarınız için sizlere de teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Herkes temiz ve sürdürülebilir ulaşımı rahatlıkla sağlayabilecek bir düzeye gelir.